Çok teşekkür ederim.
Avni komutanım ya ne iyi oldu geldiğin, şu stresli gün içinde bir nefes aldım.
Ya çok iyi oldu gerçekten Faruk. Benim için de çok iyi oldu. Yani şimdi evde otursam acaba Zeyno'yu arasam mı yoksa aramasam mı diye düşünecektim. O bitecekti, ondan sonra acaba o beni arar mı yoksa aramaz mı diye düşünecektim. İyi ki geldim, iyi ki. Vallahi. Acaba Zeyno mu arıyor? Aa, Zelal'miş.
Zelal mi? Aç aç.
Alo Zelal, hoş geldin.
Geldim Avni abi, geldim. Neredesin?
Vallahi tahmin et bakalım neredeyim. Tahmin et.
Suzan'ın yanında mısın yoksa?
Ne Suzan'ı Zelal'cim, ne Suzan'ı ya? Boşandığından beri ben Suzan'ı falan görmüyorum. Ben Faruk'un yanındayım şimdi, Faruk'un.
Faruk da kim? Hangi Faruk?
Aşk olsun, aşk olsun. Benim kaç tane Faruk diye arkadaşım var ya. Askerden arkadaşım. Hani eve getirmiştim bir kere, hatırladın mı?
Aa, ya nereden buldunuz siz birbirinizi? Ben en son onu bir ekonomi dergisinde görmüştüm. Hayatı bayağı bir değişmiş galiba.
Ya ben de gördüm, çok gururlanmıştım onunla. Ha. Nasıl değişmiş hayatı biliyor musun? Hem de nasıl. Ha, neyse lafı fazla uzatmayayım. Ne zaman indin sen uçaktan? Havaalanında mısın? Gelip alayım.
Oo, ben çoktan indim, otelime yerleştim. Hatta İstanbul'a alışverişe bile çıktım. Hani vaktiniz varsa sen bir Efecan'ı bir göreyim dedim.
Ne diyorsun sen? Ne oteli? Otel mi otel olur mu? Hayır, hayır, hayır. Bunu kabul etmiyorum. Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Sen otelin adresini ve adını yazacaksın, bana mesaj olarak atacaksın. Ben gelip seni alıp eve götüreceğim, o kadar.
Aa, olmaz Avni abi. Zaten bir hafta kalıp evime geçeceğim. Kiracının evi boşaltmasını bekliyorum.
Bak, bak olmaz. Esas bu olmaz. Neden söyleyeyim mi sana? Benim kardeşim yok biliyorsun. Ama kardeşim kadar sevdiğim kuzenlerim var. Onlardan birisi de sensin. Hayatta bırakmam seni. Mesajı gönder, adresi ver. Ben hemen gelip eve götüreceğim seni, o kadar.
Of Avni abi, tamam tamam. Senin ısrarına başa çıkılmaz zaten. Mesaj çekiyorum şimdi, tamam. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz. Gönder, bekliyorum ha. Aa, otel motel diyor ya. Bırakır mıyım ben onu otele?
Tabii ki.
Hah, mesaj da geldi. Otel Bebek'teymiş. Ben gidip alayım.
Hadi beraber gidip alalım.
Ya Faruk, senin işin gücün vardır oğlum.
Ya ben patron adamım. İstediğim zaman girer, istediğim zaman çıkarım. Aa, çıkma saati gelmiş.
Hadi alalım o zaman.
Zelal evlenmedi demiştin değil mi?
Evlenmedi, evlenmeye de niyeti yok. Erkeklere pek güvenmiyor galiba. Hadi.
Ya amma eşya getirmişsin Zelal.
Sorma. 3 uçak bileti satın almak zorunda kaldım.
Dur ben yapayım. Kargoya verseydin ya.
Canım hepsi ev eşyası değil ki. Kişisel şeyler, kırılacak mırılacak şeyler de var. O yüzden hepsini teker teker paketleyip getirdim.
İşte geliyor aslan parçası.
Ya şoför çıkarabilirdi buraya kadar Avni ya.
Yok yok, ben kendi işimi kendim yapmayı severim. Ne güzel taşıdık işte.
Taşıdık.
Ne?
Taşıdım.
Hadi oturup soluklanalım biraz hadi.
Oh.
Oraya.
Birçok şeyi değiştirmişsin galiba.
Öyle oldu. Suzan'ı hatırlatan hiçbir şey kalmasın istedim evde.
Senin ne kadar oldu ki gelmeyeli?
4 yıl falan olmuştur değil mi?
Yok kesin oldu. Efecan 1 mi 1,5 yaşında mı neydi son geldiğinde?
Bitti mi peki İtalya macerası? Kesin dönüş yaptı mı Türkiye'ye?
Evet döndüm. Oraya mağazalarımıza yöneticiler koydum, iyi yöneticiler ve buraya geldim. Eski evimde oturacağım.
İş peki? Burada bir de iş varmış, o ne oldu?
Beşiktaş'ta benim bir butiğim vardı. Yeniden orada çalışacağım.
Erkek çalışıyor musunuz artık? Çünkü sen zevkli kadınsındır. Ben seve seve müşterin olmak isterim senin.
Aslında biz kadın çalışıyoruz ama özel durumlarda erkek de çalışacağız. İstersen bir ara gel bak, beklerim.
Gelirim tabii. Seve seve.
Tamam. Aa, meşhur teleskopun duruyor hala burada.
Ha yok bu o değil. Ya, yani bu yenisi, eskisi yok artık. Bu da meşhur olacak yalnız.
Ne manasız şey ya salonun ortasında. Buradan yıldızlarına kadar görebilirsin ki.
Sen bir doktora falan göründün mü? Yani hala perilerle ilgili o halüsinasyonları falan görüyor olmayasın?
Yani.
Uzun zaman oldu tabii. Biri kalkar lavaboya gider, insan konuşacak bir şey bulamaz, değil mi? Ama sen eskisi gibi değilsin, bayağı konuşkansın yani.
Yo, eskiden de böyleydim. Ben hiçbir zaman çok konuşmayı sevmedim.
Ha, ters tarafın devam ediyor ama hala sertsin.
Ters değilim. Değilim. Kabuğum öyle.
Mesaj geldi galiba.
Benim değil.
Allah! Mesaj dedi. Pardon. Affedersiniz. Aman be.
Ne oldu?
Fatura bilgisi.
Efecan'ı ne zaman görebileceğim?
Yarın görürsün. Annesi bırakacak sabah.
Aa, harika, o zaman Suzan'ı da görebileceğim.
Yani Suzan'ı görmek istiyorsan aşağı inmen gerekecek. Çünkü onun yukarı çıkması yasak.
Aa, neden? Neden bu kadar birbirinize düşman oldunuz anlayamıyorum bir türlü.
Ya neden olmayacakmışız? Boşanırken yok perileri görüyorsun, merileri görüyorsun diye benden dünyanın parasını aldı. Çocuğun velayetini de aldı. Haftada bir görüyorum Efecan'ı ya. Bütün bunları yapan kadına bir de yukarı çık istersen beraber kahve mi içelim diyeceğim. Geçti artık, geçti. Üstelik artık benim hayatımda yeni biri var.
Öyle mi?
Hadi kalkın sözü atmasına rağmen hala Avni'nin kalbindeki sözlüsü olan Zeyno'nun yerine gidelim.
Zeyno, sözlenmeler, söz atmalar.
Yani oldu öyle bir şey işte Zeyno'yla sözlenme falan ama sana anlatamadım. Bu arada masal da bitti tabii.
Kim bu Zeyno? Nasıl bir insan? Ne zaman sözlendin, sözü attın? Neler oluyor hiçbir şey anlayamıyorum.
Tabii anlamazsın çünkü vakit olmadı sana anlatmaktan. O kadar koşturduk ki bugün <laughs> bir de eşyaların ağırlığıyla yani yeni kendimize geliyoruz. Anlatayım. Hani Betüş Hanım var ya bizim komşumuz.
Evet.
Onun kafesi de var. Suzan orada çalışıyordu. İyi biliyorsun. İşte Suzan artık orada çalışmıyor. Çünkü bizim boşanmamızdan sonra Suzan oradan gitti. Betüş Hanım da yeni birini aldı. İşte tesadüf o yeni biri de Zeyno oldu. Biz orada tanıştık. Yani biri gitti, biri geldi. Böyle bir şey oldu.
Hadi gidelim işte hadi.
Yok, gitmem. Yani Zeyno'yla aramda geçenlerden sonra gururumu ayaklar altına alıp gidemem oraya.
Gayet de gidersin.
Ya gidemem diyorum. Yani daha sonra gideriz. Yani yanlış... Allah! Bir dakika. Bir mesaj daha geldi. Aa, bakın aklıma ne geldi? Kafeye gidelim de kahvelerimizi orada içelim. Hadi, hadi, hadi. Hadi yürü, yürü.
Hangi kafeye ne?
Ya bizim kafeye ya. Nereye?
Zeyno'nun kafeye.
Betüş'ün kafeye gidelim. Zeyno'yu karıştırma. Ha, kahvemizi orada içeriz.
Ama şimdi gitmeyelim diyordun. Nereye?
Güzel güzel. Köpüklü yapıyorlar biliyor musun?